Arkadaşlar bugünkü konumuz benim mesleğim. Yani Türkiye'deki mesleğimle ilgili. Ben biliyorsunuz daha önce de bunu söylemiştim. Ben paramediktim yani Türkiye'de. Paramediği bilmeyenler için ilk ve acil yardım bölümü bu. Yani e, mesela biz hastanelerde hemşire olarak çalışabiliyoruz. Mesela acile geldiniz. Acilde mesela bazı insanları görüyorsanız onların içinde benim gibi arkadaşlarım da vardır. İlk ve acil yardım bölümünde okuyan insanlar vardır. Biz kısacası aslında ambulansta çalışıyoruz. Yani ambulansta biz yetkiliyiz. Doktorla hemşire arası bir şey bu. Yani e, doktora yakın, hemşireden daha avantajlara sahip olan bir insan bu. Yani hastanede bunun adı geçiyor yani. Hastanede bu hani bayağı bir etkin bir insan yani. Sürekli her rolde ola- olabiliyor bu insan. Ve son yıllarda da bu Türkiye'de bayağı bir popüler oldu. Maalesef bu popüler olmanın kurbanını biz yaşadık. Bizim zamanımızda e, ben büyük bir hevesle okula gittim. Büyük bir hevesle ben bu bölümü okudum. Ben sağlıkçı değildim. Daha önce bambaşka bir bölümde çalışıyordum. Bir anda sağlıkçı olma hevesi geldi. Paramedik olarak okulumuzu bitirdik. İstanbul'da okudum. Benim üniversitem Medipol'dü. Ben Medipol'de okumuştum. Medipol'de yani seçkin bir üniversitedir. Burslu okumuştum. Burs almaya başarmıştım orada. Burslu okumuştum. Okulu bitirdim. Türkiye'de abi staja falan gittik. Özel hastanelere falan gittik. İşte atanmaya çalışıyoruz. K P S S var. Ona girmeye çalışıyoruz. İlk K P S S'den seksen falan almıştım galiba. Atanamamıştım. Niye? Çünkü bizim Türkiye'de şöyle bir sistem vardı. Abi bir tane bölüm çok popüler oldu mu bütün üniversiteler gündüz öğretim, akşam öğretim iki üç tane bölüm aynı anda açıyor üniversitede. Bizim bölümü de Türkiye'deki neredeyse bütün üniversiteler bir yıl içinde tek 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 hepsi hepsi hemen sırayla açmaya başladı. E ne oldu? Bir sürü öğrenci mezun oluyor her yıl. Binlerce öğrenci mezun oluyor. Ondan sonra K P S S puanı ben okula başlarken altmış beşlerde olan K P S S puanı ben tam okulu bitirmeye yakın seksen puana geldi. Ben okulu tam bitirirken de seksen beş, doksan, doksan beşe kadar geldi. Şimdi sen bu bölüme nasıl çalışacaksın? Senin büyük bir hayalle girdiğin bu bölümde nasıl bir hayat hikayesi yazacaksın? Sen e, çok büyük heveslerle geliyorsun. Derslerine çok güzel çalışıyorsun. Hastanede çok güzel işler yapıyorsun. Stajın mükemmel geçiyor. Benim staj yaptığım hastanede hastane benimle çalışmak istedi. E, Kenan dedi yani okulunu bitirdiğinde direkt gel burada çalış dedi. Sana hani ya yerimiz hazır. E düşün böyle işte böyle bir hevesle gidiyorsun. Okulu bitiyor. seksen almana rağmen atanamıyorsun. Bölümü mahvettiler. Bütün üniversiteler bölümü açtı, bölüm bitti. Şu an hala aslında atama ihtimali var. seksen beş aldın mı mutlaka beşinci atamada falan gidersin. dördüncü beşinci atamada.
Ama neyse, sonra o arada enflasyon yükseldi Türkiye'de. Ekonomi bozuldu. Abi ben de e, birçok iş yaptım Türkiye'de. Birçok şey yaptım ama abi ben paramediyim ya. Ben sağlıkçıyım yani. Ben bu işi yapıyorsam o zaman ne anlamı kaldı benim o bölümü okumanın? Ben bu bölüme o kadar para veriyorum, o kadar okuyorum, o kadar hevesle şey yapıyorum, bölüm bitiriyorum, sınavlara giriyorum. Ama Türkiye'de işte böyle bir böyle bir sistem var ya. Senin bölümün iki üç yıla patlıyor. Bir bölüm popüler oldu mu iki üç yıl sonra o bölüm patlıyor. Sonra atanamıyorsun. Yıllarca K P S S'ye giriyorsun. Ben K P S S'ye giriyorum, çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Abi güzel de puan alıyorum. Atanamıyorum. Güzel puan alıyorum, atanamıyorum. Ben özelde çalışmak zorunda değilim. Yani evet, devlet bana e, iş garantisi veremez. Bu hiçbir dünyada yok. Ama yaptığın sistemlerle o bölümü mahvediyorsun. Ondan sonra herkes önüne alan paramedik oluyor. Önüne alan sağlıkçı, sağlıkçı olmaya çalışıyor. Herkes bir şekilde, şimdi onlar da kızamıyorsun işte yani. E ne oldu? Ben paramedikten vazgeçtim. Büyük bir hayalle girdiğim, büyük umutlarla bitirdiğim ve diplomamı aldığım bölümü bırakma kararı aldım. Niye? Çünkü artık Türkiye'de durmak istemiyordum. Ve artık diyordum ki abi Avrupa'ya gideyim, Amerika'ya gideyim, kurye olmaya razıyım. Bak kuryeciliği kötülemiyorum. Şu an kurye maaşları Türkiye'de dahi bütün <laughs> mesleklerden fazla. Onu bir kere söyleyelim. Neyse işte Avrupa'ya gideyim, o karda, kışta, çamurda ben kurye olmaya razıyım dedim. Ondan sonra kendi mis gibi bölümümü bıraktım. İstesem özel hastanede çalışırdım. Maaşları idare eder. Aslında idare etmez. Asgari maaşa bile çalışan var şu an. Bu bölümü yıllarca okuyor. Neyse dedim ben Avrupa'ya gideceğim. Kurye olacağım abi. Hayalimde kurye olmak var. Ya bak senin sistemin getirdiği şeye bak ya. O kadar oku, en son bu sisteme kafanı eğ, her şeyi kabullen. Avrupa'da tahsillisin, şeylisin ama Avrupa'daki en dip işte çalışıyorsun. Çünkü burada her zaman bilirsiniz ilk başlayacağın iş kuryeliktir. Ondan öncesi var bulaşıkçı, şeyci ama hani kuryeliktir diyelim. Kurye olmaya karar verdim. Avrupa'ya gitmeye karar verdim. Şu an Avrupa'dayım. Ee, hayatım güzel gidiyor. Bir yıl boyunca kuryelik yaptım. Ondan önce fabrikada çalıştım. Taksi şoförlüğü yaptım. Ee, Türkiye'den fazla para kazanıyorum. Türkiye'de mesela benim maaşım şimdi kırk bin elli binse buradaki maaşım da onun iki katı. Yani yüz bin falan diyelim yuvarlak hesaplama. yüz bin, zorlarsan yüz yirmi bin. O civarlar kazanırsın ama burada da giderin var. Burada da bir hayat yaşıyorsun. Ailene para gönderiyorsun. Ben şu an para toplamaya çalışıyorum. Yani çünkü hayallerim var. Türkiye'de bazı şeyler yapacağım. Onlarla ilgili şu an para toplamaya çalışıyorum. Ama demek istediğim şu.
Yani Türkiye'de bir bölüm okudun ya, Türkiye'de bir bölümden mezun oldun. Mesela öğretmenliği bitirdin. Çok büyük hevesle öğretmenlik yapmak istiyorsun. Hayallerinde çocuklara ders vermek var. Ama eğer öğretmenliği yapamazsan hayata küsme. Hayata küsme. Allah sana onun daha da iyisini verecek. Belki bir sonraki işin daha dip bir iş olacak, daha kötü bir iş olacak. Ama unutma, Allah sana mutlaka iyi bir iş, iyi bir hayat önüne çıkartacak. Benim şu an şöyle söyleyeyim, hayal etmeyeceğim şeyler şu an olmaya başladı. Hiç hayal etmiyordum ama vazgeçmiyordum, yılmıyordum. Sürekli Türkiye'de işte ben şunu başaracağım, bunu başaracağım diyordum. Şu an Avrupa'ya geldim. Hiç hayal etmeyeceğim şeylerle karşılaşmaya başladım. Yani önüme bir sürü fırsat çıkıyor. Bir sürü şey çıkıyor. Yani sakın demeyin yani e sen Avrupa'dasın, bunu yapmak kolay. Sana bir sürü fırsat çıkar. Hadi gel Türkiye'de yap. Yani bunun aslında yerle bilgisi yok. Mesela ben kendime inanıyorum. Ben Türkiye'de de kalsaydım, çünkü bende bir hırs var, girişimcilik hırsı. Mutlaka ben bir girişimcilikte bulunurdum. Ki Türkiye'de de şirket açtım zaten üniversiteden sonra. Demek istediğim arkadaşlar, yani paramedik bölümden mezun oldum. Avrupa'da kurye oldum. Yani bu hayatın acı bir gerçeği, acı bir çilesi. Bir sürü arkadaşım var. Bazı arkadaşlarla konuşuyoruz. Abi hangi bölümdensin? Abi ben işte öğretmendim, işte ben mühendistim. Makine mühendisiydim. Birisi vardı, makine mühendisi. Burada ne yapıyor? Kuryelik yapıyor. Yani bu zor bir hayat. Ama ne diyeceksin işte? Adam pes etmiyor hayatını. Ee, ondan sonra bir tane arkadaşım vardı. Arkadaşım e, Türkiye'de daha kötü bir işteydi. Bu da tam tersi. Türkiye'de e, mesela Türkiye'de inşaatta çalışıyordu. Buraya geldi. Burada bir tane ya restoran sahibi oldu çocuk. O çocukla fazla görüşmüyorum. Tek tük tek tük görüşüyorum. Ama burada restoran sahibi olduğunda aylık kazancın çok yüksek oluyor. Bunu da unutma. Yani o yüzden şu an o arkadaş çok şanslı. Süper bir konumda. Bizden, hepimizden daha iyi bir konumda. Niye? Arkadaş çünkü vazgeçmiyor. Adam hırslı, adam inatçı. Adam içinde bulunduğu krizi fırsata çeviriyor. Anladın mı? Fırsata çeviriyor. Yani adam hiç vazgeçmiyor, pes etmiyor. Fırsata çevirince de işte sana hayat veriyor sana. Hayat sürekli sana veriyor güzel şeyleri. Sen de o güzel şeyleri alabilirsin. Yani Türkiye'de eee, bölümünü bitirdin diye ve o bölümü yapamıyorsun diye hayata kızma. Demek ki senin yiyecek ekmeğin orada değilmiş. Senin yiyecek ekmeğin başka bir yerde. Ben herkese tavsiye etmiyorum tabii Avrupa'ya gelmenizi. Herkese söylemiyorum çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin, öyle bir şey demem yani. Sonuçta lan oğlum o zaman bizim ülkede kimse kalmayacak.
Hani derler ya e kardeşim yani e, çöpçü bile olmazsa o zaman mı çöpleri kim kim temizleyecek? Yani kim ya temizleyecek? Ya da işte herkes okusa o zaman kim bu evlerin inşaatında çalışacak? Kim bu işleri yapacak? Herkesin bir görevi var dünyada. Herkes zincir şeklinde birbirine bağlı. Sen çöpçü olursun, öbür ya öbür ya arkadaş inşaatçı olur, öbür arkadaş marangoz olur, öbür arkadaş mühendis olur. Herkesin bir merdiven gibi birbirine bağlı bir ekosistem var. Bu ekosistemin içinde yuvarlanıp gidiyoruz. Sen de e, dediğim gibi yani hayallerin varsa illa ben Polonya'ya geleceğim, illa ben Avrupa'ya geleceğim diye uğraşma. Türkiye'de de bir şey yapabiliyorsan orada da yaparsın. Size bir tane arkadaşımı söyleyeceğim. Ben lisedeyken o arkadaşım liseyi bıraktı. Dedi Kenan ben yapamıyorum dedi. Olmuyor dedi. Oğlum dedim ne yapıyorsun lan? Niye sen okulu bırakıyorsun? Tabii o zaman biz bu sistemin kölesiyiz, kurbanıyız. Beynimiz yıkanmış. Hani o zamanlar üniversiteyi şahane bir şey sanıyoruz. Gerekli olan bir şey sanıyoruz. Ki bana göre şu an üniversite çok saçma bir yer. Tam bir zaman kaybı. Eğitimini alacaksın, okuma yazmayı öğreneceksin, kendini geliştireceksin. Ondan sonra üniversite gereksiz. Çünkü üniversite bence bir eğlence yeri. Etkinlik, kültürel bir yer bence. Hiçbir şekilde mesleğinle ilgili zaten bilgi öğrenmiyorsun orada. Ben üç tane üniversite bitirdim. Hiçbir şekilde onların şeyini alamadım yani. O bana bir e, hani şifasını, o yararını alamadım. Neyse o lisedeki arkadaş liseyi bıraktı. Ben de liseye devam ettim. Okul bitti, üniversiteler bitti. Ben iki tane daha üniversite bitirdim. Toplam üç tane üniversitemle bitirdim. Bir kendime bakıyorum. Üç tane üniversite bitirmişim. Oo, duvarımda üç tane diploma asılı. Arkadaşa bakıyorum. Üniversite mezunu değil arkadaş. Lise mezunu. Lise mezunu bile değil. Liseden adam terk. Lise üçten terk adam yani. Liseyi bile bitirmemiş. Şimdi hayatlarımıza bakıyorum. Ben hayatımı kazanmak için ülkemi bıraktım. Arkadaşlarımı, ailemi bıraktım. Şu an Avrupa'dayım. O çocuk bunları yapmadı. O çocuk şu an müteahhit oldu. Şu an müteahhit oldu. Niye? Lisede çocuk bir şeyin peşinden gitti ve sadece ona inandı. Sadece ona inandığı için çocuk sürekli zamanını ona ayırdı. Ona ayırdı. Sürekli onunla ilgilendi ve çocuk eline geçen parayı o işte kullandı. Şimdi çocuk toplamda yedi yıl sonra ya da sekiz yıl diyeyim. Tam hatırlamıyorum süreyi. Yanlış da olmuş olabilir. Bu süreç sonunda çocuk şu an müteahhite kadar yükseldi. Şu an müteahhit oldu çocuk. Şimdi evler yapıyor. Şimdi tablomuza bakalım. Benim bir tane evim yok. Benim arabam yok. Araba kolay aslında, burada alırım. Ama hani şey olarak söylüyorum size. Mantıksal bir hesap yapıyorum. Evim yok. Arabam yok. Hayatımı kurtarmak için Avrupa'ya gelmişim. Ailemden uzaktayım. Sevdiklerimden uzaktayım. O çocuğa bakalım.
Çocuk şu an e, otuz dört yaşında. Benimle aynı. Çocuğun şu an altı tane evi var. Kendi ailesine iki tane ev hediye etti. Kendisinin de altı tane evi var ekstra. Toplam sekiz ev. Çocuğun şu an iki tane arabası var. Birisini işe giderken kullanıyor. Birisi de e, sevdiği bir araba türü vardı. Ona sürekli bakım yapıyor. Antika diyelim. Toplam iki, iki tane arabası var. Ondan sonra çocuk şu an müteahhitlik yapıyor. Her bina, her yaptığı binadan da kendisine üç dört tane daire kalıyor. Yani bu çocuk şu an bakıyorum da abi aslında her şey okul değilmiş. Yani biz kendimiz bazı meslekleri kazanacağız, bazı meslekleri işte üniversitede kazanacağız diye hayatlarımızı mahvediyoruz. Onun peşinde gidiyoruz. Sonra üniversite bittiğinde o hayat bize öyle bir tokat vuruyor ki şak diye. İşte orada hayatı anlıyorsun sen. Gerçek hayat şimdi başlıyormuş. Üniversitede hayal kuruyorsun. İşte mesleğimi bitirince şöyle yapacağım, böyle yapacağım, orada çalışacağım, burada çalışacağım. Tam üniversite bitiyor. Abi o gün bir bir dona kalıyorsun. Tavşana akşam tutarsın ya lambayı, farı. Tavşan şak diye kalır böyle. Sen de orada öyle o an bir kalıyorsun. Diyorsun ki ben şu an ne yapacağım? K P S S gerçeğiyle karşılaşıyorsun. Ve ilk K P S S'de genellikle atanamıyorsun. İşte ondan sonra askerliğin bilmem şeyin işte hayat orada başlıyor. Sonra bir çevrene bakıyorsun. Senin, senin arkadaşların işte kendi yeteneğini başka alanda kullanan, okulu erken bırakan. Bunun hepsini içine koymuyorum ama geneli böyle. O, o arkadaşların senin bayağı bir yükselmiş, birçok şey yapmış ama sen üniversite mezunusun. Cepte beş kuruş para yok. Üniversiteden sonra okula şeye gidiyorsun, eve gidiyorsun. Hala evde babanın parasını kullanıyorsun. Hala babandan harçlık alıyorsun. İşte hayatın en acı tarafı bu işte zaten. Yıllarca oku ama hak ettiğin bölümü yapamama. İşte en büyük şey bu hayatta. O yüzden işte biz de Avrupa'ya geliyoruz. Yani bize sistem bunu zorluyor. Ben bir paramediyim. Ben de istiyorum hastanede çalışmak arkadaş. Yani ben de orada hastalarımla ilgilenmek istiyorum. Ben o ambulanstayken birçok hastanın hayatını kurtarmak istiyorum. O stajdayken ben hayat kurtarınca ne kadar mutlu oluyordum. O kalp masajı yapınca adam hayata döndüğü an var ya, abi o hayat benim oluyordu yani. Kendimle gurur duyuyordum. Egom bayağı bir tavan yapıyordu. Vay Kenan vay adamı hayata döndürdün. Ya tabii onu Allah yapıyor ama işte o an kendini kandırıyorum bir heves falan. Ama işte hiçbiri yok şu an bunun. Hiçbiri yok. Bambaşka hayatla şu an uğraşıyoruz. Bambaşka işteyiz. İşte sistemin getirdiği nokta bu. Sistemin kölesi olmayın. Anladın mı? Sistemin kölesi olmayın. Her insan okuyacak diye bir şey yok. Her insan e, üniversite bitirecek diye bir durum yok. Niye dünyada en zengin insanlar üniversite mezunu olmayan insanlar? Bak bunu araştır. Şu an dünyadaki en zengin insanlar üniversitede herhangi bölümü bitirip o bölümle zengin olmuş insanlar değil.
Hepsi girişimcilik yaparak, ticaretle uğraşarak zengin olan insanlar. Sen de bu şekilde e, sakın kendi bölümünü bitirip zenginlik hayalleri kurma. Güzel aile tablo hayalleri kurma. Hayat sana üniversiteden sonra çakacak. Bayağı bir sert bir şekilde çakacak. O orada anlayacaksın. Neyse arkadaşlar, demek istediğim bu. Şu an Polonya'dayım. Kendi bölümümü yapmıyorum. Şu an sağlıkçı değilim burada. Ki zaten burada sağlıkçı olursam az para alacağım. Maaş düşük. Yani hiçbir anlamı yok. Girişimcilik yap, daha çok para kazan. Ticarete atıl, daha çok para kazan. Kendi bölümün yapamadın mı? Olmuyor mu? Bırak git kendi bölümünü. Hiç uğraşma. Hayat devam ediyor. Bir sürü iş var dünyada. Seni bekleyen mükemmel fırsatlar var. Onların peşinden git. Yani hiçbir şekilde üzülme yani. Ben e, üç tane meslek sahibiyim. Hiçbirisi umurumda değil şu an. Hiç umurumda değil şu an. İstersem şu an gideyim kuryelik yapayım. Paramı aylık kazanayım. Tamam, benden iyisi yok abi. Ben o param cebimde gördüğümde benden iyisi yok. Çünkü hepimiz bir gün öleceğiz. Kefenin cebi yok abi. Sen o parayı kefene götürmeyeceksin. Kefenin iki metre bez parçası yani. Sen o mezara gömüldüğünde senin en çok sevdiğin insanlar senin üzerine toprak atacak. Sonra on beş dakika sonra hepsi gidecek. Sen orada yalnızsın. Bir hafta sonra da seni sevdiklerin unutmaya başlayacak. Kendi hayatlarına dalmaya başlayacaklar. İşte hayat böyle acımasız. O yüzden hayatta hatırlanmak istiyorsan, bir şey başarmak istiyorsan kendi yolundan git. Kimseyi dinleme. Hayal ettiğin işler olmadı diye üzülme, ağlama. Hiçbirisine değmiyor. Zaten şurada top topu altmış yıl yaşıyoruz matematiksel olarak. Sen bu altmış yılın keyfini çıkar. Sürekli e, böyle riskler al. Hiç korkma. Ha, o hayatın içinde böyle korktuğun şeylerin üzerine daha çok git. Hiçbir şekilde bir şeye odaklanma. Bir sürü bir şeyin olsun, seçeneğin olsun. Yani her işi yapmaya çalış. Mutlaka bir tane işte zaten başarılı olacaksın. O şekilde hayatını kurtarırsın. Hayatını kurtaramıyorsan bile en azından mutlu ölürsün. Ben her şeyi yaptım dersin. Anladınız mı? Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, size kendi bölümümle ilgili işte bugün bu konuşmayı yapmak istedim. Çünkü birçok insan bilmiyordu benim sağlıkçı olduğumu, paramedik bölümünden mezun olduğumu. Ee, birçok insan sanıyordu işte ben boş bir insanım, bilmem oradan işte direkt hemen buraya gelmiş Avrupa'ya, kaçmış gitmiş falan. Hiç kaçmadım. Her şeyim yasal, her şeyim yani şu an e, göz önünde zaten. Bütün her şeyimi artık biliyorsunuz, öğrendiniz. Ben de Tür- Türkiye'de hayallere dalmıştım ama artık o hayallerden uyandım. Şu an Polonya'da tekrar bir hayale daldım. İnşallah o hayalimin sonunda mutlu olacağım. Kendime beş yıllık plan çizdim. O beş yıllık planın şu an ikinci yılındayım. Her şey takır takır güzel gidiyor. Hani tabiri caizse fıstık gibi gidiyor. Benim ekmeğim buradaymış. Geriye kaldı üç yılım. üç yıl içinde inşallah hayallerimi sizlerle paylaşacağım her gün. Göreceksiniz.
Ee, ne diyelim? üç yıl sonraki o en son videomu sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah hepimiz güleceğiz, hepimiz mutlu olacağız. Beni takip edenler de inşallah hayallerini e, başarır, hayallerini inşallah gerçekleştirir. İnşallah kendi bildiği yolda ilerlerler, kimseyi dinlemezler. Kendinize çoban tutmayın, kendiniz çoban olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşmek üzere.